Sevgili kitapseverler, evet yine klasiklerden devam ediyorum Türk Edebiyatı'nda. Hüseyin Fellah. Ahmet Mithat'ın romanı bin sekiz yüz yetmiş beş yılında yazılmış. Fellah Arapçada çiftçi demektir. İki Yeniçerinin İstanbul'da Galata Kalesi yakınları arasında yaralayıp bıraktıkları Civelek Mustafa'yı yoksul bir ana kız ölümden kurtarır. Adı Şehlevent olan kız anasına yardım için kendisinin cariye, e, gibi satılmasına razı olur ve dilsiz rolünde Cezayir'e kadar gelir. Civelek Mustafa da kendisini yaralayanları temizledikten sonra kaçtığı Cezayir'de Şehlevent'in cariyelik yaptığı konağa köle olmuştur. Mustafa ve Şehlevent orada tanıdıkları yiğit ve kabadayı Hüseyin Fellah'a efendilerinin reisi olduğu eşkıya kumpanyasının şerrinden kurtulmasında yardımcı olurlar. Roman eş merkez daireler halinde genişliğe genişliğe devam eder. Evet, Tanzimat Edebiyatı'ndan bir romandı. Evet, e, iyi okumalar diliyoruz.